Arkadaşlar, bugün sizlerle bu çizim obisini geçmeye çalışacağız. Burada ilk bölümümüzü geçtik zaten. Bu ne? Ne yapıyor? Kalan bloklarmış. Zaten bunlar en kolayları. Çok kolay. Bakın böyle böyle geçiyoruz. Aa, tamam. <clears throat> Evet, burayı böyle geçtik. Bir çok kolay ya. Yani tabii ilk bölümler olduğu için öyle birazdan zorlaşabilir. Ha, tamam, kalemi alalım. Kalemimiz büyüsün. Bu ne? Soru işareti. Daire. <laughs> Bunu kabul ediyor ya. Neyse. Hoppa. O bir ustasıyım oğlum ben. Allah. Lan. Hop pat. Pat. Hayır. Hop. Ay, ne? What is the going? What is the going? Ama alalım şunları. Ne? Ab bug mı var? Tamam. Ne yapıyor abi? Pat. Hayır. Dur. Pat. Geçtim. Oh my god. Hop. Tamamdır. Bum. Allah. Yine şuradan ölmeyeyim. Şimdi buradan temizle. Tamam. Aa, dur. Şurada kalem varmış. Kalem almam gerekiyor benim. Hop. Bir şey geliyor. Tamamdır. Durdurdum. Tamam. O hayır. Dur bir saniye. Hepsini temizleyeceğim bir. Oo, sen üstte dur. Hayır. Senin yapacağın şimdi ben. Abla ya. Tamam. Yukarıdan gitmeyi deneyelim bir de. Lan abla, ne yapıyorsun? Hayır. Hayır. Temizle dedim abla. Bittin sen. Bak şunu durduracağım. Tamam mı? O gidince temizliğe basacağım. Tamam. Bu bizim... Abla, ne yapıyorsun? Gelelim şöyle. Ablacığım. Bak. Hayır. Hazır şimdi. Temizle dedim ve öldüm. Bak. Şöyle şimdi. Bum.
Bum. Bum. Bum ve geçtim. Çok güzel. Tamam. Aa dur tamam. Şurada bir tane şeye gideceğim. Kaleme buradan gideceğim. Hayır düşmedim. Hayır düşeceğim. Dur. Temizliğe basıyorum. Ben altıma bir şey koyuyorum. Tamamdır. Böyle. Abi nereye kadar? Dedim. Bam ve bam. Bam bam bam. Bam. Neyse ben öleceğim ya. O kaleme gideceğim bu arada. Ben kaleme gitmeden bugün uyumam. Bugün uyuyamam. Hoppa. Temizle. Bum. Bum bum bum. Ay. Bir saniye. Pat. Hadi. Tamamdır. Bakın. Ablacığım siz ne yapıyorsunuz burada ya? Oh tamamdır. Kurtuldum. Çık ve çık. Sillen. Ha dur bir saniye. Hayır. Doğrudan durdum. Gideceğim. Lan. What? Aga. Kalemi alamayacağız o zaman. Gidelim. Abi bak. Ablacığım ne yapıyorsun abla? Öyle. Buradan mı gireceğiz? Aa tamam. Kalem var. Base leader. What? Temizle. Çok güzel. Ablalarım buradan geleceksin. Abicim ablacığım. Bak. Buradan geleceksin. At. Ben öyle temizle. Gidiyorum ve bam. O yanlış yere koydum. Bu ne? Hiç gerek yok. Ay hayır hayır hayır. Pat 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 pat. Ve kalemim hiç bitmeden buradan böyle de geçerim kardeşim. Bana bir şey göstermene gerek yok. Tamam. Bum. Mavi. Ah. Hayır hayır hayır. Oh. Çok güzel.
<laughs> Onun oldu. Tamam, sen düzgünce git. Tamam. Oh my god. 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 Öldüm. Çok güzel. Ben seni hiç bekleyemem kardeş. O yüzden böyle böyle gideceğim. Puh. Düşürüyordun lan beni. Geçtik. Düşmeye devam edebilirsiniz. Hop. Çok güzel. O. Hı? Sen de git. Oh, tamam. Oh my god. Tamam. Tamam. Oh. Ablayla çok güzel gidiyoruz. Tamamdır. Lan. Abla. Kaldım burada abla. Temizle, tamam. Lan. Abi sil şurayı ya. Heh. Bak öyle yaptın. Böyle geçelim. Bam. Oh my god. Merhaba güler yüz. Gelmiyor, merak etme. Benim abla oyundan çıktı. Abla ya, sana ihtiyacım var benim. Oh. <laughs> Adam bana... Neyse, videodan sonra çıkartacağım zaten. <laughs> İşte videodan sonra çıkartacağım. Kötüyüm oğlum. Böyle gelelim. Şöyle gidelim. Bam. Hadi ablacığım. Bam. Abla geç. Tamam, şöyle yapacağım. Tamam ablacığım, geç. Şöyle. Tamam. Aldım bunu. Tövbe. Hadi gel. Dur dur dur. Lan. Gelebilirsin. Allah. Tamam. Oh.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne atıyorsun? Abla hadi gel. Gel çabuk ol. Oh tamam. Sen ne atıyorsun abi? Al. <laughs> Gel şuradan abi. Abla. Bir anda kaldıracağım şunu. Ah be. Bat. Ay. Bunu nasıl yapacağız? Dur. Bam. Silden böyle sileceğiz. Tamam, bunu da sileceğim. Şöyle bir şey koyacağım. Sileceğiz bunu, koş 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 koş. Abla. Gidin gidin. Hadi gel. Hacım gelir misin lütfen? Oo, ikimiz de gittik. Checkpoint yok, nasıl? Hayır. Ben temizleyeyim. Çok güzel. Hadi gidelim. Oo dedim. Abla gel abla. Havadan gidelim. Abla parkur neyse gelirsin. Abla <laughs> parkuru neyse gelirsin. Hadi. Ablacığım ne yapıyorsun? Neredesin? Gel gel. Çık. Şunu da şöyle. Gel çabuk ol çabuk ol. Allah senin cezanı. Lan hadi gelsene şuraya.
Abla.
Ait. Abla gel şuraya gel. Lan gel şuraya. Allah'ın cezası ya. Kal lan. Tamamdır. Ablacığım buradan geleceğim. Tamam. Yüzelim yüz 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 yüz. <laughs> Tamam abla hadi temizliyorum ya. Gel şuraya. Oh my god. Kal oğlum orada. Tamamdır. Bunu da aldım. Oh my god. 3 tane ne? <gasps> Kaç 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 kaç. He oğlum ben eskiden Roblox ustasıydım. Ablayım, ablam ne yapıyorsun? Dur ben sana yardım için geleceğim. Oh. Bunda neredesin? What's doing? Evet. Ya mi? O Türkler var yani. Bak. Abla. Sen sadece benim yaptıklarımı yap, tamam mı? Yapma ya da. Vazgeçtim.
Girelim. Oy, ödümü kopardınız. Vallahi hadi. Buradan ben ablayı geçirmezsem benim adım da Asrın değil. Abla neredesin ya? Ben bir öleceğim. Nerede dur? Yok. Yoksa değildi adı. Harbiden çıkmış galiba. Tamam, ben yoluma onsuz ilerleyeceğim. <laughs> Bunu nasıl kabul etsin adam? 1, 2, bak. 3 ve 4. Tamamdır. Bam. Üçgen yok. Bam. Bom. Buyum. Tamamdır. Abi ne Squid Game'deki yıldız. Kenan Yıldız. En sevdiğiniz futbolcu yazın benim artık. What? Arı kardeş sen şurada kal. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz arı. Aa, yavaş ya diyorum. Hadi bak. Sen orada kal arı abi. Şöyle olurum bir de. Tamam mı? Abi ne çok yavaşım ya. Aa, abla. Abla sen burada mıydın? Sen niye söylemiyorsun? Aa, git lan. O saldırmasın ya. Abla bak. Şöyle bir şey yapacağız. <gasps> Dur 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 kardeş. Kardeş dur. Allah. Oh my god. Abi çıkamıyorum. Abla buraya gelmiş size söylemeden. Pat. Zaten o da pembe çiziyor. Onu da pembe çiziyordu. Tamam. Ben dur yıldız almayı unuttum. Gel buraya. Bom. Ya. Abla oraya yakalanma. Sen şuradan gel. Gelsene. <gasps> Oh tamamdır. Beni bek. What? Gel.
Gel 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 abla. Hı, abla. Gelsene. Pat. Hı. Abla sen öleceğim mi tuttu ya? Allah alır ya. Ay ben de öldüm. Jamaika. Pap. Bom. Seni artık bıraktım, ben gidiyorum ya. Checkpoint'imi aldım. Kaç. Ah be. Lan. Arı yürü git. Arılı yeri geçersem mükemmel olur bak. Hoppa. Bom ve buradan bom ve bom ve bom ve bom. Hayt. Ondan şuradayım. What? What? Ne alaka? Ne? Al şunu. Buna bas. What? Ay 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 ay. Oha. Bak senin şöyle bir şey olman gerekiyor. Tamamdır. Tamamdır, görüşürüz. Tamam. Her şeyi sildim. Ve sen de top. <laughs> La. Dur dur, düşüyor mu bu top? Şöyle. Lan top düşsene. Bak şöyle bir şey daha yapıyorum. Bastım. Oh! Tamamdır. Oh my god baby. Şöyle yapacağım. Bom bom bom. Koş, hayır. Şurayı da kapatacağım. Önümdeyiz efendim. Alayım şunu. Ay! Abi benim onlarla uğraşacağımı sanmıyorsun sanırım. Ne? Ne? What? Oh my god.
Seni şöyle yapsam, eritirsen, şöyle geçersen, şöyle yaparsam, seni şöyle getirirsem, tamamdır. What? Aa, su var. Suyu değmemesi gerekiyor. Tamamdır. Hadi hadi. Boom. Boom. Boom hadi. Tak. Ne? Dur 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 dur. Temizle diyeceğim. Şu buraya gitsin. Oraya bassın. Bastı bak. Bastı. Tamamdır. Hayat. Hız. Ne? Binelim buna. Uçuyorum. Oho. Uhu, uhu. Hum. Yine bir araba. Hadi bakalım. Bom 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 bom. Eyvah. Ey Allah lan. <laughs> Havada gidebiliyormuş arabamız. Tabii tekerleri yere değmiyor ya. Dur, havadan gidelim ben. Havadan Allah Allah Allah. Oho bap. Be. Hop. Basalım. Hop. Binelim. Ve Jamaika'ya gidelim. Oh my god. Tam orası zormuş. Burası zormuş. Geldim. Gidiyorum ya. Yavaşlamam gerekiyor. Hayır. Hayır. Temizle. Yavaş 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 yavaş. Yavaş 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 gidelim. Ya. Dur. Dur. Hayır, arabasız git. Ah. Bugün bölüm bitireceğim lan. Ulti basıyorum. Ah be. Tamamdır. A aslında. Tamamdır. Yavaşladım. Tamam. Bak şöyle bir şey daha destek yapıyorum. Geçiyorum, duruyorum. Şöyle. Bakın buradan şöyle bir destek daha atıyorum. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Yavaşlayalım ilk önce. Bam bam. Bak tam burayı sileceğim. Burayı da sileceğim. Burayı da.
Sil. Tamamdır. Bunu alacağım. Şöyle güzelce götüreceğim. Ama buradan çıkamıyor ya. Ah, tamamdır. Aa, tamam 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 tamam. Mükemmel. <gasps> Ben unuttum. Unuttum, unuttum, unuttum. Dur, böyle böyle çıkacağım inşallah. Tamam. Mükemmel. Oh, tamamdır. Aa, dur, kalem bitecek. Oh. Oh, tamam. Çok mükemmel mükemmel. Tamam, geçtim. Bayağı bir zordu. Bu ne oğlum? Ne? Ne? Oh my god. Aa. Tamam, o zaman bak, tam böyle çevirirsem, sonra da şöyle yaparsam, tam böyle yaparsam mükemmel. O. Sanırım burada biri vardı. Abla. Bak. Bak, ne yapacağım biliyor musun? Şöyle şunları sileceksin ilk önce. Düz bir çizgi. Kapanması gereken yer. Sonra bum. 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 Temizle. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Böyle, böyle. Yok, olmadı. Böyle, böyle. Ha, nereye vuracak bu? Tam olarak böyle. Oha! Mükemmel oluyor. Aha, tamamdır, yap. Şunlar bitsin ya. Yere değdirirsem bittim. Bittim diyecek. Tamamdır. Alev buradan hala gitmedi. Heh, tamam gitti. <gasps> Alev var hala. Gitsin şu alev. Alev, vazgeçtim senden. Düşeceğim ya. Yok. Tam olarak tamam tamam tamam. Sıkıntı sıfır. Sıkıntı sıfır. Hadi. Dur. Saniye. Hadi değersin. Lan değ şuraya. Ya. <laughs> Ben geldim. Ayla. Ayla. Sıkıntı 1 milyar. Sıkıntı 1 milyar. <gasps> Ya bir bak. Buradan düşmeyeceğim, anlamıyorsun sen. Bak şöyle sıkıntı yok. Oh my god. Hadi şuradan aşağı indirebilirsem. Bunu yaparsam hii, dibinden gitti. Ah, tamamdır. Çok güzel, çok güzel. Şuradan gittim. Allah ekber. Ha, temizledim. Bak tam olarak böyle böyle. Sonra bunu aşağı indirmem gerekiyor. Bunu şöyle, çok güzel. Dur, su var, su var. Oh. Ne? İlk önce bunu durdurmayacağım şimdi. Tam olarak böyle bir şeyle durabilir. O ne? Dur bir saniye. Tamam, açıldı şimdiye kadar. Koş. Hayır. Geri kalkma. Kalktı ya. Hani şimdi tam olarak şöyle yapabilirsem. Tamam, oldu oldu oldu. Ah, geçtim. 75. bölümdeyim. Alır. Ama silgiyle devamlı halledeceğim ama önce bunu halletmem gerekecek. Tamam, onu da hallettim. Bunlara değmeyeyim. Geri kalanını şöyle hallet <gasps> diyeceğim, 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 diyeceğim. Tamam. Sil lan. Lan Roblox ne? Lan Roblox kapanıp Roblox açıldı. Bu nasıl bir iş? Neyse, evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Video beğenip aşağıdan like, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.